Of the Flies romanında şöyle bir hadise vuku bulur. Kimsesiz çocukları uçakla bir adadan başka bir adaya taşıyorlar hikaye gereğince ve o uçak düşüyor. İçindeki bütün yetişkinler ölürken yalnızca yetim çocuklar hayatta kalıyor. Bunların yaşları 5 ile 10 arasında değişiyor. İlk iki gün gayet neşe içerisinde bu çocuklar anlaşıyor. Çünkü onlar çocuk, hani kapitalizmi bilmezler, şiddeti bilmezler, öldürmeyi bilmezler zannediyorsunuz. Ama ikinci günden itibaren açlık boy gösterince avlanmaya çıkanlar daha kuvvetli hale geliyor. Bak tam kapitalist düzen nasıl yazmış adam. Ne yapıyor? Orada bir güç elde ediyor avlanan ve zayıf olanları, yani yaşı küçük olanları ezmeye başlıyorlar. Bu olay giderek büyüyor ve içgüdüsel olarak artık şiddet ortaya çıkıyor. O adanın küçük çocuk halkı içerisinde birbirlerini öldürmeye varan bir şiddet. Hatta çocuğun bir tanesi çete reisleri oluyor, şişman iri yarı olanlarından. Bir domuz öldürüyor, bir sopanın ucuna bunun kafasını takıyor. Etrafında sinekler vızıldaya vızıldaya o domuzun kafasının elinde tutuyor, onu geliyor. Yani çocuk da olsa, hani en masum nedir? Çocuktur, bebektir. İçgüdü insanın içinde var. Sıkıntıya düştüğü zaman mantığıyla, mentalitesiyle çözemediği zaman ne yapıyor? İçgüdü dışarı çıkıyor. İşte bu olaylara içgüdü dışarı çıkmış. Şiddetle metrobüsün camlarını vurarak insanlar kendilerini ifade etmiş. Yani metrobüsü de herhalde Lord of the Flies romanına bağlayan tek insan dünya üzerinde benimdir. Ama böyle yani şimdi üniversitede bize İngiliz filolojisi okurken bunlar okutuldu ama hayatın gerçekleri bunlar. Biraz edebiyatla değerlendirmek lazım ki vatandaşın durumunu anlayalım. Bak içgüdüye doğru gidiyoruz. Bir önceki haberde de öyleydi. Beyefendi kızmış, kamera yok burada diyor, ilgilenmiyorlar, insanlar kaza yapıyorlar diyor ama bağırıyor. Yani içgüdüsel davranmaya teşvik oluyor vatandaş. Peki metrobüs isyanını verdik efendim. Devam ediyoruz şimdi. Eskişehir'e gideceğiz. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde iki karşıt grup arasında gerginlik başladı. Gerginlik kavgaya dönüşünce iki kişi yaralandı. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde kafe önünde toplanan ülkücü grup 2014-2015 yılının üniversite başkanının devir teslim töreni gerçekleştirdi. Tören ardından kafe önünde stand kuran karşıt görüşlü öğrenciler ile ülkücü grup arasında tartışma başladı. Tartışmanın kısa sürede büyümesiyle ülkücü grup taş ve sopalarla karşıt gruba saldırdı. Öğrencilerin sığındığı kafenin camları ülkücü grubun attığı taş, sopa ve sandalyelerle kırıldı. İçeride bulunan öğrenci grubu, güvenlik görevlileri ülkücü grubu okuldan uzaklaştırmaması sonucunda yeniden dışarı çıktı. Dışarı çıkan öğrenci grubu bu sefer de kendilerini korumadıklarını iddia ettikleri güvenlik görevlileriyle tartışmaya başladı. Çıkan olaylarda iki kişi yaralandı.
İstanbul Üniversitesi'nde özellikle Beyazıt Kampüsü'nde eğitim görmüş bir kişi olarak söyleyebilirim ki bu olaylar her cuma yaşanıyor. Çoğu zaten kameralara yansıtılmıyor karışıklık ve kaos oluşturmaması açısından ama o Hergele Meydanı denilen meşhur bir meydan vardır efendim İstanbul Üniversitesi'nde kampüste. Olaylar genelde orada çıkar. Her cumada mutlaka öğrenciler bir ayaklanırlar. Polis onları hatta bastırmak için her cuma cuma namazı çıkışında okulun kampüsünün önünde hazır ol da bekler. Mutlaka da yaralananlar olur. Kan gövdeyi biraz da olsa illa her cuma İstanbul Üniversitesi önünde götürür. Çok basına her ne kadar hepsi yansımamış olsa da. Peki şimdi bir operasyon getireceğiz efendim ekranlarınıza. Çanakkale Emniyet Müdürlüğü, Çanakkale İl Merkezi, İstanbul ve Edirne'de uyuşturucu operasyonu düzenledi. Saniye saniye görüntülenen operasyonda gözaltına alınan 20 kişiden 10'u tutuklandı. Çanakkale Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler uyuşturucu ticareti yaptığından şüphelendikleri kişileri teknik takibe aldı. Çanakkale, İstanbul ve Edirne'deki bazı adreslere eş zamanlı baskınlar yapıldı. Aramalarda narkotik köpekleri de kullanıldı. Şüphelilerin evlerinde yapılan aramalarda 272 gram bonzai, yaklaşık 1,5 kilogram esrar ile 367 uyuşturucu hap ele geçirildi. Operasyonlarda 20 kişi gözaltına alındı. Çanakkale Emniyet Müdürlüğü'ndeki ifadeleri tamamlanan 20 şüpheliden 10'u tutuklandı. 8'e yaklaşıyor değerli izleyiciler saatler. Perşembe sabahına hep beraber merhaba derken uyuşturucuyla ilgili haberlerimize devam ediyoruz. Bu konuda acil şekilde bilinçlenmemiz gerekiyor efendim. Mutlaka okullarda çok bilinçli eğitimler, seminerler verilmeli. İbret olması amacıyla çocuklarımıza bu konunun ne kadar ciddi olduğunu örneklerle anlatmalıyız. Fatih Belediye Başkanı Mustafa Demir, belediye binasında düzenlenen Halk Günlerini sokağa taşıdı. Karagümrük Parkı'nda gerçekleştirilen kahvaltılı toplantıda Başkan Demir, İstanbul Milletvekili Ahmet Haldun Ertürk ile Belediye Başkan Yardımcıları Karagümrük halkının sorularını cevapladı.
Kahvaltılı halk meclislerini yeni çıkardık. Bunun patenti bize ait, Fatihlilere ait, söyleyeyim. İlkini bundan bir hafta önce Silivri Kapı'da gerçekleştirdik. Orada da yine bizim dönemimizde yapılmış muhteşem bir parkta Silivri Kapı ve çevresinde oturan esnafımızla, ev hanımıyla, yaşlısıyla, genciyle tıpkı burada olduğu gibi bir araya geldik.
Neyse ki efendim mahalle sakinleri bilinçleniyor kendi aralarında. Bakın uyuşturucuyla bir mücadele başlattı tabii ki devlet ama halk da vatandaş da kendi kendine etrafta gördüğü o kötü örnek, özellikle bonsai ile ilgili konuşuyorum, kötü örneklerden yola çıkarak uyuşturucuyu istemiyoruz diye zaten ayaklanmış ve bilinçlenmiş durumda. Bu da iyiye işaret. Şimdi yine efendim eroinle ilgili bir haber var şimdi de sırada. Trakya Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürlüğü bağlantısı İpsala Gümrük sahasında bir otobüste bulunan yolcunun bavulunda 4 kilo uyuşturucu madde ele geçirdi. İpsala Gümrük sahasında yurt dışına çıkış yapmak isteyen sürücülüğünü Türk uyruklu AÜ isimli şahsın yaptığı Türk plakalı otobüste Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü personelince risk kriterleri çerçevesinde otobüste bulunan yolcuların valiz ve çantaları bagaj X-ray cihazına sevk edildi. Valiz ve çantalarda yapılan detaylı aramada otobüste yolcu olarak bulunan AA isimli şahsın valizinin içerisine gizlenmiş vaziyette yaklaşık 240 bin lira değerinde ağırlığı 3 kilo 982 gram eroin ele geçirildi. Operasyon ile ilgili olarak AA isimli şahıs çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Peki bu kadar uyuşturucu haberi yeter. Devam edelim. Uyuşturucu haberi de yeter dedik ama sıradaki haber de çok ahlaklı bir haber değil. Bakın İstanbul Kartal'da bir eve giren hırsız önce kontak anahtarını aldı. Ardından da park halindeki lüks otomobili çaldı. Polisin çalışmaları sonucu yakayı ele veren şüphelinin otomobile çalıntı parça monte ettiği de öğrenildi. Kartal'da ikamet eden HC adlı şahsın evine hırsız girdi. Evde bulunan araba anahtarını çalan hırsız ardından park halindeki lüks otomobile yöneldi. Evden aldığı anahtar ile otomobili çalan SC, Bahçeli Evler ilçesinde Asayiş Şube Müdürlüğü, Oto Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri tarafından yapılan çalışmalar sonucunda yakayı ele verdi. Çaldığı lüks otomobil ile yakalanan şüpheli emniyetteki sorgusunun ardından adliyeye sevk edildi. Otomobil üzerinde inceleme yapan polis, şüphelinin otomobile çalıntı parça monte ettiğini de tespit etti.
Hem çalmış bir de üzerine modifikasyon <laughs> yapmış efendim. Ne kadar sevdi ve beğendiyse artık aracı, hayret bir şey. Şimdi insanlar da kısa vadeli keyifler için işte böyle kendilerini risklere atabiliyorlar. Aman lüks bir araca bineyim, bir de onu modifiye edeyim, arkadaşlara hava atarım mahallede düşüncesiyle yapılmış bir hırsızlık olduğunu tahmin ediyorum. Şimdi hırsızlık konusu açılınca da bir dizi var. Seyrediyor musunuz? Ulan İstanbul isimli bir dizi. Çok güzel. Seyretmesi çok keyifli. Hakikaten seviyoruz bizler bu diziyi. Ancak dizide hırsızlığa ufak da olsa bir özendirme yok mu sizce? Yani bir çete var orada ve efendim çete belirli kostümler giyerek, belirli senaryolar kurarak farklı zaman ve farklı bölgelerde hırsızlıklar yapıyorlar. Onların eğlenceli hikayeleri anlatılıyor da şimdi bunu sen Amerika'da gider çekersin. Ama Türk insanına çektiğin zaman bizler dizilere çok inanan insanlarız. Şimdi bu aralar dikkatinizi çekiyor mu bilmiyorum. Mesela türlü türlü dizilerde şöyle yeni bir fenomen var. Stilist kızcağızlar var efendim. Bunlar bir şekilde etraflarında bulunan güçlü kuvvetli modacı kadınların altında ezilmekten ziyade onlardan daha güzel tasarımlar yapıyorlar ve bu kadınların o güçlü, yakışıklı ve yaşını başını birazcık almış karizmatik sevgilileri bu stilist kızlara gönül veriyor. Ve onları o hayattan çekip alıp böyle Türk filmi gibi yüksek kalite bir hayat mertebesine çıkartıyorlar. İşte böyle kızlarımızı kandırıyoruz maalesef. Öyle bir dünya yok. Hiçbir zaman bu binde bir ihtimal dahilindedir. Muhteşem bir erkek çok yüksek eğitim görmemiş ya da efendim belirli bir çevre içerisinde, bunu aşağılamak için veya kategorize etmek için kesinlikle söylemiyorum. Hiçbirimiz padişah tohumu değiliz. Dolayısıyla nedir? Hiçbir erkek çok da göz önünde bulunmayan, yani o muhteşem erkeklerden bahsediyorum dizilerde, işte magazin basınının peşinde göya kime göre muhteşem, bana göre değil de hani genel anlamda muhteşem gözüken o erkekler kendileriyle aynı seviyede olmayan o çıtı pıtı kızcağızların, aile kızlarının maalesef peşinde koşmuyorlar. Öyle bir beyaz atlı prens gelmeyecek. Dolayısıyla efendim kendi, lütfen kızlarımıza söylüyorum, kendi paranızı kendiniz kazanın, altın bileğinizi kendiniz takınız bileğinize. Kimse gelip de o bileziği size takmayacak, sizi kurtarmayacak. Özellikle hiçbir erkek bunu yapmayacak. Gelse gelse ne gelecek? Beyaz atlıdan ziyade beyaz atletli prens gelebilir. Artık onu da bulursanız öpüp başınıza koyunuz diyoruz efendim. Ve devam ediyoruz hemen bir sonraki haberle. Şimdi tabii böyle eğlenceli konulara girdik ama sırada eğlenceli olmayan bir haber var. Çünkü bir kayıp haberi var ama bir de ödül var. Bakın başkentte 33 gün önce kaybolan 70 yaşındaki Yüksel Şimşek hala bulunamıyor. Bulunması halinde ailesi tarafından 5000 lira ödül verilecek.
Arıyoruz 33 gündür yok. Gören yok, bilen yok.
Alo.
Üstünde gömleği, kareli gömleği vardı. Beyaz yeleği vardı, krem rengi. Ceplerinde her şeysi, tarağı, gözlüğü, tesbihi. Kolunda saati vardı, kol saati, iyi bir kol saati oğlum Silopi'den getirdiydi.
Kolunda takılıydı, hiç saatsiz gezmezdi. Başında namaz takkesi vardı. Nerelerde kaldı? Ölüsünü, dirisini bulanlar Allah rızası için bildirsin telefonlara. Biz anında gece, gündüz ne zaman olursa olsun gidip almaya hazırız.
Biz bulmak için çok uğraştık. Çok cebelleştik. Her yerleri aradık, bulamadık. 17 gün sonra arabasını bulduk ama kendisi hala yok. İlaçlarını alamadığı için.
Şimdi tabii üzücü bir hadise vuku bulmuş, bir kayıp olayından bahsediyoruz. Ancak şöyle bir konu var ki efendim, hanımefendi diyor ki kolunda saati var idi, iyi de bir saat idi, onu Sinop'tan kaynım getirdiydi <laughs> falan. Şimdi bu da bir ilginç olmuş. Yani niçin saatten bahsediyoruz? Bu materyalizmden biraz çıkmamız lazım. Bir telefonumuz var. Alo, günaydın.
Günaydın efendim.
Merhabalar, buyurunuz. Evet, Sezai Topal Beyefendi bir yazar kendisi. Dün görüştük, canlı yayına bağlamak istedik. Nasılsınız öncelikle?
Teşekkürler, çok iyiyim. Bahar Hanım, siz nasılsınız efendim?
Teşekkür ediyoruz. Bizler de gayet iyiyiz. Şimdi Sezai Bey'in bir özelliği var ki bu arada kitap kapağını iletmiştik. Arkadaşlar dilerim hazırlayabilmişlerdir son anda verdiğimiz için. Kendisi cep telefonuyla bir kitap yazdı efendim ve bunu yayınladı. Sezai Bey, öncelikle bir, bu kitabı cep telefonuyla nasıl yazabildiniz? İki, kitabın konusu nedir?
Şimdi biz içinde yaşadığımız çağa teknoloji çağı diyoruz. Tabii ki teknoloji çağının bazı olumsuz yönleri de var. Ama özellikle cep telefonunu sanat alanında bile etkili bir şekilde nasıl kullanabileceğimizi göstermeye çalıştım. Ve romanı geçen yaz Zürih'te yazdım. 2 aylık süreç içinde. Tabii cep telefonunun notlar kısmına yazarken ister istemez bir bankta otururken yazıyorsunuz, uçakta yazıyorsunuz, tramvayda yazıyorsunuz. Yani yazma süreci daha kolay oluyor. Tabii ben notlar kısmına yazdıklarımı e-mail'le daha sonra bilgisayarıma gönderdim ve bilgisayar üzerinde bazı düzeltmeler yaptım.
Bilgisayarınız yok muydu? Neden cep telefonuyla yaptınız peki? Hani hep yanımda taşıyorum ufak olduğu için mi dediniz acaba?
Ya aslında daha önce tabii benim bir şiir kitabım da var, onu bilgisayarda yazdım ama bu defa sürekli yolculuk halinde olduğum için ve 2 aylık yaz sürecinde tatil olunca cep telefonuyla yazmak daha kolay oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü istediğiniz mekanda yazabiliyorsunuz. Mekan sınırlamanız söz konusu değil ama bir bilgisayarla yazarken